Merhaba arkadaşlar. 7. sorudayız. Ebru parasının önce 1 bölü 5'ini, sonra kalan parasının 1 bölü 3'ünü, sonra da kalanının yarısını harcıyor. Geriye 40 lirası kalmış. Ebru'nun parasını çizelim. 5 parçaya bölelim. 3, 4, 5. Önce birini harcattık. Sonra kalanı 3 parçaya böleceğim. 1, 2, 3. Buradan da birini harcayacak. En son kalanın yarısını harcayacak. Yani iki parçaya böleceğim, bunu harcayacak. Burada kalan kısım bize 40 verilmiş. 40 da buradan 80. Bunlar da 40 40 o zaman. Bu da 40. Bu ikinci parça 120 yaptı. Bu 120'yi biz buradan indirmiştik. Yani 4 parçadan indirdik. Bunların her birine 30 kalıyor. Bu 30'dan 5 tane var burada. 150. O zaman Ebru'nun başlangıçtaki parası 150'dir. 8. sorumuz. Hazal ve Aysun'un bugünkü yaşları toplamı 43'tür. Hazal, Aysun. Bugünkü yaşları toplamı 43. Hazal Aysun'dan 17 yaş küçük. Aysun'u sormuş. Aysun'u x yazayım. Hazal 17 yaş küçük. X eksi 17. İkisinin toplamı 43. Toplam 2x eksi 17 yapar. 43 eşitledim. Eksi 17 karşıya artı geçer 60 yapar. 2'ye bölerim 30 yapar. Aysun'un bugünkü yaşı 30. 9. sorumuz. 9. Bir babanın bugünkü yaşı 4'er yıl ara ile doğmuş 3 çocuğunun yaşları toplamına eşit. Baba, birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. 4'er yıl arayla doğmuş. X artı 4, x artı 8. En büyük bu. En büyük. Babanın yaşı 42. Bu 42 üçünün toplamına eşitmiş. Yani 3x artı 12. Artı 12'yi karşıya attım. 3x 30. X 10. O zaman en büyük çocuk 18 yaşında. Büyük çocuk. Şöyle BC diyelim 18. Baba 42 idi. Doğduğunda kaç yaşında olduğunu bulmak için, büyük çocuk doğduğunda babanın kaç yaşında olduğunu bulmak için 42'den 18'i çıkartıyoruz. 24. Geldik 10. Emre ile Eren'in bugünkü yaşları toplamı yaşları farkının 4 katı. Eren, Emre'nin yaşına geldiğinde yaşları toplamı 48 olacak. Emre daha büyük olduğunu anlıyorum ben bu cümleden. Emre'nin daha büyük olduğunu. Emre, X, Eren, Y.
Yaşları toplamı x artı y. Yaşları farkının 4 katı. X eksi y. Bunu içeri dağıttım. 4x eksi 4y. Düzenledik. 5y eşittir 3x. Demek ki y dediğimiz 3'ün katı. Kalemimizi değiştirelim. Y sayısı 3'ün katı. X sayısı 5'in katı. X 5'in katı. Y 3'ün katı. Şimdi bize Emre 5K, Eren 3K, Eren Emre'nin yaşına geldiğinde yani 5K olduğunda diyor. Bu da ne demek? 2K yıl sonra. Bu 5K'ydı. 2K yıl sonra 7K yıl olacak. İkisinin toplamı 7K artı 5K'dan 48. 12K 48'den K 4. <coughs> Emre'nin bugünkü yaşı 5 çarpı 4'ten 20.